Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerin karşısına başlıktan da görebileceğiniz gibi YKS sınavımızın tarihinin gene değişmesi üzerine ne yapmamız gerekiyor? Bu sınavın tarihi niye bir yerinde durmuyor? Bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle ben size fikrimi söylemem gerekirse bu yapılan değişim saçmalıktan başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Turizm Bakanımız sağ olsun çıkıp 2-3 tane turist için, 5-6 tane Rus için, daha doğrusu size şöyle izah edeyim. Kendi geleceğinin kısa vadedeki emeli için Türk gençlerinin uzun vadedeki emellerini yerle bir ediyor diyebilirim. Bundan da kastım ne? Arkadaşlar bu sınava yaklaşık olarak 2,5-3 milyon insan giriyor. Bu 2,5-3 milyon tane öğrencinin hayalleri, hedefleri, emelleri var. İyi bir üniversite, iyi bir iş, iyi bir eğitim için uğraşan bir sürü genç var. Bunu gerek zorlu koşullarda yapan bir sürü arkadaşımız da var. Zorlu koşullardan kastım ne? Özel ders alacak veya ne bileyim işte dershaneye gidecek parası olmadan evde YouTube üzerinden, hatta emin olun interneti bile olmadan sadece kitaplardan çalışan bir sürü arkadaşımız var bu sınava giren. Önce sınavı ertelediler Temmuz ayına diye. İşte açıkçası mantıklıydı bu hamleleri. Çünkü neden? Bir virüs vardı ortada ve ne olacağımız belli değildi. Bu süreçte sınava giremezdik. Her şey iyi, hoştu. Sonra 12. sınıfın 2. dönem konularını kaldırdılar. Mezunların çoğu ayaklandı. Böyle saçma şey mi olur? O zaman internetten neden eğitim vermeye devam ediyorsunuz gibi. Haklılardı onlar da. Fakat bir yandan da 12'ler dedi ki biz görmediğimiz konuları nasıl çözeceğiz, nasıl sorumlu olacağız? Tabii ki onlar da haklılardı. Bu konuda bir şey diyemem. Fakat bu son yaptıkları hamle cidden görüp görebileceğiniz en saçma hamle. YKS sınavımızın tarihi bildiğiniz gibi 25-26 Temmuz'du. Fakat şimdi bu sınavın tarihini tekrar Haziran ayına çektiler arkadaşlar. Birçok gencin kurduğu düzen plan dahilinde şu Temmuz'a kadar büyük ihtimalle konuların hepsini bitirecek öğrencilerimiz şu an Haziran'da sınav olduğu için ve denemeye vakit ayırmalar gerektiği için konuları ortadan ikiye bölecek. Yani ne demek istiyorum? Birçok öğrenci arkadaşlar konu elemesine girecek büyük bir ihtimalle değil. %250 hatta konu elemesine girmeleri gerekiyor. Çünkü eğer sınavın tarihi hakkında hiçbir açıklama yapmasaydınız, yani bu virüsün geçip geçmeyeceği hakkında kısa vadede bir fikir yürütmeseydiniz de sınavı o kadar ertelemeseydiniz şu an bütün öğrenciler zaten Haziran ayına göre hazırlanacaktı. Fakat Temmuz ayı dedikten sonra tekrar Haziran ayına çekmeniz saçmalıktan başka hiçbir şey değil diyorum arkadaşım. Ve şunu da söylemek istiyorum.
Girdin sınava. Tabii Allah korusun da istediğin yer olmadı. Yani yapamadın, sıralaman iyi gelmedi ve mezuna kaldın. Arkadaşlar mezuna kalmak öyle basit bir şey değil. Stresi daha çok artıyor. Yapamam, edemem gibi kaileleri daha çok artıyor. Ailenin ve çevrenin senden beklentisi de artıyor. Bu çocuk tamam bu sene kazanamadı ama bir daha hazırlanıyor. Daha iyi bir sonuç yapacak diye düşünen bir sürü aile bireyin olacak senin. Ayrıyetten mezuna kalamayacak olan da bir sürü arkadaşımız var. Yani bu hayatın gerçekleri. Şöyle izah edeyim size. Bugün bir insan girip de istediği bir yeri tutturamayınca öyle hadi hep mezuna kalıyorum diyemeyecek. Çünkü doğu illerimize bir sürü kız çocuğu bu vesileyle zaten son bir kurtuluş yolu olarak gözüküyordu bu üniversite. Fakat şu an istediği yer olmadığı için evlendirilebilir. Yani saçma saçma bir sürü olay yaşanabilir. Gerçekten bakın şu an duygu sömürüsüne falan girmek istemiyorum ama bu konular çok ciddi konular. Bir çocuk düşünün mesela, hayatı boyunca hep diş hekimi ya da doktor olmak için çabalıyor. Birinci sınıftan beri ben doktor olacağım diye kafasına koymuş. Fakat bu sene sınava giriyor. İstediği bir yer gelmiyor. Yani doktorluk gelmiyor. 120-130 binde ve bir üniversiteye gidiyor, tercih yapıyor. Hayatı boyunca hep bir mutsuzluk, hep bir kırgınlık, hep bir içinde uhde kalacak o çocuğun doktorlukla ilgili. Ayrıyetten şunu da belirtmek istiyorum. Mezuna kalan arkadaşlarımız için de mezuna kalmak o kadar kolay değil. Yani şu an siz eğer bu sınava girdiğinizde istediğiniz yer olmazsa ki şayet inşallah olur. Siz integral görmediniz, modern fizik görmediniz, organik görmediniz. Basit basit örnekler vermek gerekirse ve siz bunları kendi başınıza tamamlayamazsınız. Büyük ihtimalle %90 ihtimalle bir dershane ya da özel dersten destek almanız gerekecek. Bugün bir dershanenin fiyatı nereden baksanız 8-10 milyar arasında değişiyor arkadaşlar. Yani başlı başına bu yapılan olay saçmalıktan başka hiçbir şey değil. Resmen saçmalık. Daha ağır ithamlar kullanmak istemiyorum ama yani mantıklı bir olay değil bu. Sınavımızın geriye çekilmesi hiçbir mantıklı bir olay değil diyorum. Peki hocam şimdi ne yapacağız? Yani nasıl çalışmalıyız diye sorarsanız da arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum size. Bu dakikadan sonra artık sizin sadece 2 haftanız var. Hocam nasıl yani? Bu 2 hafta içerisinde arkadaşlar eksik konularınızı mümkün olduğu kadar bitirmek zorundasınız. Hatta gerekirse test bile çözmeyin, sadece konu çalışın diyorum. Bu konularınızı 2 hafta içerisinde bitirdiniz, bitirdiniz. Bitiremezseniz arkadaşlar 2 haftadan sonra yapmamız gereken şey şu. Bir gün tyt, Bir gün AYT denemelerine geçiyoruz. Bir gün tyt, bir gün AYT denemeleri de şu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şöyle AYT'yi de göstereyim. Bir gün tyt, mesela pazartesi günü tyt çözdün, salı AYT, çarşamba çözdün, perşembe AYT, cuma bir daha çözdün. Cuma diyelim. Aynı zamanda AYT'de işte salı, çarşamba ve pardon salı, perşembe ve cumartesi günleri çözdün. Pazar günü arkadaşlar senden ricam boş bırakman. Çünkü akıl ve ruh sağlığını senin de kaybetmemen için, yani sağlıklı bir bünyede bulunabilmen için mutlaka haftada bir gün hiç olmazsa öğleden sonranı boş bırakman gerekiyor. Bu peki tyt AYT attıktan sonra günü bitirecek miyiz? Hayır. Asıl gün ondan sonra başlıyor. Sabah tyt AYT'yi attıktan sonra arkadaşım akşama doğru tekrar eksik konularına dönebilirsin. AYT'den test çözebilirsin. Bol bol özellikle AYT'den test çözmeni öneriyorum sana. Dediğim gibi benim söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar bu AYT'nin de ayrıntılı olarak nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada yapılan açıklamayı da aşağıdan linke bırakacağım. Oradan da okuyabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Akıl ve ruh sağlığınıza sahip çıkın diyorum. Ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.